Arkadaşlar merhaba. Bugün size bir şarj süpürge tanıtımı gerçekleştireceğiz. E, bu şarj süpürgeyi daha önce bizi hiçbir YouTube kanalında e, kutu açılımlarını görmedik. Görmediğimiz için biz de biz bu cihazı aldığımız zaman ilk videoyu da biz çekmek istedik. Acizane belki bu cihazı almak isteyen arkadaşlarımıza bir fikir olur diye umuyoruz. Bu sırada da çırağım, oğlum Emir de bana eşlik edecek. Alalım. Alalım. Bu arada tabii kutuyu ilk defa açtığımız için belki bazı noktalarda acemiliğimiz olabilecektir. O konuda bize maruz görün. Biz bu işi profesyonel yapan kişiler değiliz. Sadece bu makineyi almak isteyen kişilere biraz bilgi olsun, belki bir faydamız dokunur diye bu videoyu çekmeye karar verdik. Bu sanırım yer zemin için, şu da halı için ekstra bir parça. Diğer şarjlı süpürgelerden aslında fiyat olarak da bize çok makul geldi. Artı aparatları da diğer şarj süpürgelerden çok daha fazla olduğunu gördüğümüz gördüğümüzde biz de bu makineye hakikaten verdiğimiz paranın karşılığını vereceğini düşündük. Şu şarj ünitesi. Şimdi şuraları böyle hızlıcana bir top. Evet arkadaşlar merhaba tekrardan. Şimdi e, size aparatlarını tanıtacağım. Şu aparatımız e, zemin brush dediğimiz zemin için gayet dokusu falan şahane. Şu halı başlığımız. Bu yatak başlığımız.
<laughs> Bu da uzanamayacağımız yerler için tasarlanmış, e, şu şekilde oynayatabileceğimiz bir başlık. Şimdi siz diğer e, şarjlı süpürgelerin az çok aparatlarını, her şeyini biliyorsunuzdur. En çok merak edilen konu ise çekim gücü ve yaptığı işi ne kadar başarılı yaptığını biz de çok merak ediyoruz. Onun için şöyle aparatlarını takacağım. <clears throat> Şuradaki en zevkli olan şu jiletini oğlum da söküyor. Evet. Evet, o jiletinleri söktük. Bunu da söker misin? Bak bunu da. Bunu da sök. Bunu da. Sök bunu da. Sök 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 sök. Oo. Tamam. Bunların jiletinleri sökelim. Burada açma kapama tuşu ve bunlar da büyük ihtimal e, hız ayar yükseltici görevini görüyor. Şimdi makinemizi çalıştırıyoruz. Şu an en düşükte. Gayet sessiz. Şu an yükseltiyorum. Maksimumda. Mid, orta, minimum. Şu an bayağı kuvvetli. Şimdi yere bir şeyler döktük. Zemin başlığımızı taktık. Ve şimdi performansını zeminde deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir performans sağlayacak. Maksimuma en düşüğe alıyorum. Tek seferde aldı. Şimdi maksimumu alıyorum. Gayet başarılı. Bu arkadaşımız da yatak başlığı. Size o koltukta bir deneme göstereceğiz. Bunun haricinde bir de size şu tuş takımından bahsetmek istiyorum. Diğer muadil ürünlerde böyle sürekli basma ihtiyacı duyurtturmuyor. Bir defa bastığımız zaman bu makineyi çalıştırmış oluyoruz. Bir defa basmamız yeterli. Oo, daha güzel. Yatak başlığını ben çok sevdim. Ses duyabiliyor musunuz? Bakın.
Bu oynar başlığı da size tanıtmak istiyorum. Bu başlık biraz daha zor noktalara erişme başlığı. Şu, şu şekilde oynuyor. Şöyle sabitledik. Örneğin şu tarz noktalara erişmek için biraz daha hanımların işlevselliğini arttırmak için yapılan bir başlık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi kötü bir video oldu. Ama az çok aklınızda belki soru işaretleri vardı bu makineyle alakalı. Belki onları gidermiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eşime de hayırlı olsun yeni makinesi. Güle güle kullansın.